Değerli arkadaşlar merhaba. Bir gübre fabrikaları analiziyle karşınızdayım. Ee, tarihler yirmi yedi Şubat iki bin yirmi biri gösteriyor. Öncelikle selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum sizlere. Ee, bu Perşembe akşamı bunun üzerinde konuşmuştuk. Ee, ve demiştim ki yetmiş iki otuz yedi altı kapatmadıkça stop olmayın. Ve bir direnç seviyesinden bahsetmiştim haftalıkta. Önemli bir direnç seviyesinden bahsetmiştim günlük ve haftalıkta. Gübre fabrikaları ile ilgili zaten son videomda o yetmiş dört seksen dört direncinden bahsettim. Haftalık bunun üzerinde kapanış haftalık direncini kırar dedim. Ve çok güzel bir şekilde yetmiş dokuz seksen kapattı. Üzerinde kapattı. Bakınız bu turkuaz yani e, destek noktası önemli bir destek noktası arkadaşlar. Çünkü yani iki Kasım'dan beri sürekli çalışan bir destek noktası. Bakın. Şimdi yatırımcı psikolojisi sürekli ekrana bakarsa bozulur. Arkadaşlar bir stop noktanız varsa bu stop noktası günlükse günlük kapanışa bakacaksınız. Günlük kapanış bunun altındaysa stop olur geçersiniz. Yani para kaybetmek para kazanmak kadar doğal bir şey borsada. Siz e, bu gübrenin bu volatil hareketine baktığınız zaman kaybedeceksiniz. Çünkü yetmiş lira yirmi kuruşu görmüş. En düşük seviye. Bakın yetmiş lira yirmi kuruş. Burada görüyorsunuz. yetmiş dokuz seksen yani günün en yükseğinden kapattı gübre fabrikaları. Şimdi bu hisse yetmiş lira yirmi kuruşu gördüğünde insan doğal olarak sürekli ekran takip ediyorsa stop olmayı düşünecek, aklından geçirecek. Ama ekrana bakmasa düşünün. Akşam bir açıyorsunuz ekranı yetmiş dokuz seksen kapatmış. Vallahi destek üzeri kapattı. Çok iyi oldu falan diyeceksiniz. Dolayısıyla lütfen e, yatırımcıysanız borsada günlük trade etmiyorsanız, saatlik trade etmiyorsanız, ekran açmıyorsanız işinize gücünüze bakın. İşim yok hocam ne yapayım diyorsanız da kitap okuyun, satranç oynayın, yürüyüş yapın. Yani yapacak pek çok aktivite var. Kendinize vakit geçirecek hobiler bulun. Dizi izleyin, film izleyin. Ee, ama lütfen ekran izlemeyin. Çünkü ekran Etsy Kota'nın da dediği gibi kollu bir kumar makinesi. Siz ekrana baktıkça hisseniz e, eksiye döndükçe eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş falan yaptı herhalde gübre değil mi? Dolayısıyla ne yapacaksınız? Ya ben bunu satayım zaten kârdayım. Yani zararına e, vermeyelim, zarara geçmeyelim. En azından kârı kurtarmış oluruz. Ana sermayeyi kurtarmış olur, oluruz diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama lütfen arkadaşlar günlük ekran izlemeyin. Biraz temel analizciler gibi olun. Temel analizciler de, temelciler de fiyata bakmazlar. Hisselerine bir değer biçerler ve o değere kadar hisselerini taşırlar. Siz de böyle olun. Bakın burada çok güzel bir kapanış var günlük. Daha iyisini sizlere söyleyeyim. Bakın daha iyisini söyleyeyim. Daha iyisi geliyor hazırsanız.
Haftalık kapanış. Haftalık kapanış. Yeni bir grafik açacağım. Haftalık kapanışımız çok güzel oldu arkadaşlar. Yani böyle ben gübre taraftarı gibi konuşuyorum ama elimde gübre fabrikaları hissesi yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, yani tamamen ben burada ne yapılması gerektiğini anlatıyorum. Kimin? Gübre fabrikaları taşıyan arkadaşlarım. Bakın burada zaten üstünde kapatmış mıydı? Kapatmıştı. Ben geçen hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu güzel bir kapanış olduğunu söyledim. Ee, bakın bu hafta sonu da aynı şeyi söylüyorum. Direnç üzerinde güzel bir kapanışımız var. Endeks kendine gelirse, endeks kendine gelirse çok iyi yerlere gider. Nereye gider arkadaşlar? Söyleyeyim sizlere. Kayıtlı grafiğimden. Ee, hemen bakıyorum. Hedef önümüzdeki hafta için oralara kadar çıkar mı bilmiyorum ama yüz yirmi yedi kuruş, yüz yirmi yedi lira yetmiş kuruş. Yani buradaki kırmızı direnci görüyor musunuz? Bu çalışan bir kırmızı direnç. Muhtemeldir ki eğer bir problem olmazsa, bakın R S I de yetmişin üzerinde. R S I yetmişin üzerinde. Ee, momentum kafasını kaldırdığı anda R S I de yetmişin üzerinde hareket, bakın burada direnci kırdı. Sarı e, direnç çizgisini görüyor musunuz çalışan? Bunun üzerinde kapanış yaptı. R S I yukarıda ve bakın kaç hafta sürmüş. Söyleyeyim size bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani on iki hafta deseniz üç ay. Şimdi biz nerede kırdık? Burada kırdık. Ee, yaklaşık iki buçuk ay sonra, belki iki ay sonra. Ama hadi tahmin de yürütmüş olalım. Yaklaşık iki buçuk ay sonra, yani Şubat ayını bitirdiğimiz Mart, Nisan'ın on beşinde yüz yirmi yedi liraları, yüz otuz liraları görebilir. Hadi onun tahminini de yapayım size. Tabii çıkar mı çıkmaz mı piyasada kimse yön belirleyemez. Ama bir teknik analiz geçmişe bakarak geleceği yorumlamaktır. Burada böyle bir işleyen formasyon varsa R S I yetmiş üstünde, burada niye olmasın? Nisan'ın e, Mart geçtik. Nisan'ı geçersek e, iki Mayıs on beş gibi de olabilir. Evet. Mayıs ayı içerisinde diyeyim. Mayıs ayı içerisinde gübre fabrikaları eğer stop olmazsa, düşen trendin altında kapanışlar yapmazsa dediğim gibi yüz yirmi yedi lira, yüz otuz lira civarlarını görebilir. Ben gün geçtikçe zaten e, video çekmeye devam edeceğim. Bir de saatlik log bakacağım arkadaşlar. Saatlik grafik burada. Sata geçmiş. Bakın sonra e, günün en yükseğinden kapanış yaparak tekrar ala dönmüş arkadaşlar. Tabii çok volatil hareket ediyor. Volatil hareket ettiği için e, siz bunu indikatörlerle falan da takip etmeniz çok zor. Yine bir e, günlük Şeye bakacağım. altmış dokuz üstlere bakacağım. altmış dokuz üstlerin çok üstünde. Sizin e, burada takip etmeniz gereken açıkçası trend. Günlük trend önemli. Önemli bir trend, günlük trend seviyesi var. O da yarın pazartesi için e, yetmiş üç sıfır beş, yetmiş üç sıfır beş altı kapanırsa mesela saat altıda bakın, tamam mı? Borsa kapandı altıda yetmiş, e, pazartesi günü. Bence şöyle yapın. altıya kadar hiç bakmayın. altıda yetmiş üç lira sıfır beş kuruş altı kapanış olursa eğer on sekizde on sekiz sıfır beş arası emir gönderme, eşleştirme biliyorsunuz. Orada e, hissenizi tabana yazın. E, tüm lotları eşleştirmede, eşleştirme kaçtan kapatırsa o seviyeden satarsınız. Yani hissenizi tabana satış yazdınız diye on sekizden sonra borsa kapandıktan sonra hisseniz tabandan satılmıyor. Eşleştirme fiyatı neyse ondan satılıyor. Sabahları hisse alırken de ya da hisse satarken de bunu yaparsınız. Hisse satarken tabandan satarsanız sıfır dokuz elli beşte nakit para hesabınıza geçer. Saat onda değil, sıfır dokuz elli beşte öncesinde yazarsanız. E, hisse alacaksanız da tavana satış yazarsanız öncelik sizin olur. Ben neden bunu diyorum? on sekiz on sekiz sıfır beş arasını. Tabana yazarsanız eğer öncelik sıralaması size geçer, satış önceliği. Önce sizin malınız satılır. Bunu da herkes bilmez, herkes söylemez. Ben sizi buradan bilgilendirmiş olayım. Yani şu korku yersiz bir korku. E, hisseyi on sekizden sonra bütün notları tabana yazdım. Tabandan satar mı? Hayır. Eşleşme fiyatı neyse diyelim ki yarım puan yukarıda, yarım puan altta, hemen hemen kapanışta çok böyle büyük bir e, hani satış ya da alış olmazsa hemen hemen o, o aralarda oluyor biliyorsunuz yani. Benim gübreyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. E, pazartesi için önemli destek seviyemiz yetmiş üç sıfır beş. E, söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bir strateji anlatıyorum. Teknik analizi nasıl okumak gerekiyor, e, nasıl davranmamız gerekiyor onu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar lütfen size Emre hocanızdan bir tavsiye. E, gün içinde ekran izlemeyin. Yorumlara da yazın. Psikolojiniz nasıl oldu diye. Rahat mısınız, değil misiniz? Ben de okumuş olayım. Mesela pazartesi günü ekran izlemeyin arkadaşlar. Saat on sekizde kapandı diyelim ki e, seans. Bakın yetmiş üç sıfır beş üzerinde ise rahat rahat devam edin. Hedefiniz burada günlük takip ediyorsanız işte yüz dokuz yirmi yedi civarı falan. Haftalıkta da hedefi söyledim. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.